Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün yanımda Çınar var. İki kişilik Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Çınar.
Evet. Hoş bulduk. Burada oyunun ismi Wizard Tycoon.
Şimdi gel kanka. Ee, evet iki kişilik Tycoon oynuyoruz. Wizard Tycoon. Oğlum bunlar e, nasıl buy yapıyoruz?
Şunu yapalım şuraya.
Ha, ben de maviyi buy yapıyorum. Hani burası benim yerim ya. Dur dur, ben yanlış şey yap.
Hmm, evet. Sarılar gene şeyler senin.
Arkadaşlar iki kişilik yapıyoruz lan.
Tamam, başlattım ben.
O bu hızlandırıyormuş. Bir dakika, benim ben nereden şey yapacağım?
Bana şimdi girdim.
Bir dakika, ben nereden yapacağım onu? Double potion yapıcı falan var da.
Bartu şurada sıfırlık bir tane var. Gel.
İşte bende yok o. Ha sen.
Gel yanıma gel.
Tamam ya, yan yanaymış, haberim yokmuş. Oha, bu ne? Çınar.
Efendim.
Bak. Şimdi kaş iki diyor bende. Oha, benim benimkiler senin.
Ha, ikimiz birbirimizinkini yapıyoruz. Sadece tek başımıza değil yani. Sen sadece mavide yapıyorsun ama birbirimize yardım ediyoruz.
Evet, ben seninkini alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Şunu alalım.
Evet.
Keşin şu an senin dört mü?
Aa, bu arada bak, biz sabit dur çubukla birbirimizi artık öldüremiyoruz. Takım olduk ya.
Aynen.
Şimdi benim kaç liram varmış? Oğlum kaç liramız olduğumuz nerede gözüküyor?
Senin gibi çok oldu. Şu cash var ya, oradan para onun üstüne gelince de para.
Biliyorum biliyorum onu biliyorum da benim kaç liram var onu nereden göreceğim?
Ha, o şey e, taba basarsan gözükür.
Aynen oğlum, tabda gözüküyor mu?
Sağ üstte. Sağ üstte blue.
Aynen otuz sekiz keşim varmış benim. Oha, senin otuz. Niye seninki az? kırk altı keşim oldu. E, yüz keşe ben
Benim kaç? Şu an toplam doksan dört paramız var. Benim de kırk sekiz.
hmm, iki yüz elli şuradan yeni bir tane alalım. Gel hadi. Topla topla topla.
Hadi hadi. Bayağı bir biriktireceğim bunu.
Arkadaşlar bu arada birbirimizinkinden geçince ölüyoruz. O yüzden hepimiz kendimizinkinden geçince yapmamız lazım. Bu arada arkadaşlar Çınar e, Roblox hesabını yenilediği için onun karakter, onun skin değişti.
Hello.
Onu tekrar değiştirecek.
Bartu gel şuraya sürekli tıkla, tamam mı?
Ne ya, buna mı?
Şu yeşil, şu yeşile sürekli tıkla. Kırmızı yansa bile sürekli tıkla.
Tıkla tıkla tıkla. Ha, üretmek için.
Sürekli tıkla.
Tamam.
Hı. Ben de biraz
Sen oradan parayı çek. Bakalım ben de bir paramı çekeyim. O yirmi altı lira.
otuz altı olmuş bende. Senin yirmi altı olmuş.
Uuu, yüz yirmi iki liram oldu.
Kaç oldu? Bizim toplam iki yüz kırk iki paramız var.
Bir dakika bir dakika.
Şuradan tutuyoruz.
Çınar iki yüz kırk iki lan.
Ben aldım.
Niye harcadın?
Bir de şey aldım. Şuradan o çifte çifte şuradan geliyor.
Dur dur dur. Şuraya at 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 at.
Sen, seninki şuradan geliyor. Benim buradan da geliyor. Buradan da geliyor. Şu an üç yerden geliyor.
Bak bak. Kafamıza e, tuğla düşsün. Oha! <gasps> Kanka tuğla fırladı.
Oraya
Bak Çınar yanıma gel.
Ne oldu?
Bug'a soktum oyunu bak tuğlaya bak.
Aha.
Tuğla fırladı. Dur onu itekleyelim. Heh. Dur bir tane daha yapmak istiyorum. Gel beraber yapalım şunu. İtelim. Abi ilginçmiş lan. Oyunu bug'a soktuk.
O bak.
Aa cashlerimizi toplayalım.
Aa, hayır.
Kanka iki yüz otuz beş liramız oldu.
Bak.
Bir tane de sen cash al.
Ben de bayağı bir biriksin ya. Ben bayağı bir biriktireceğim.
Yok oğlum ben şey alacağım. Buraya bir tane potion maker alacağım. Abi herkes kendi parasıyla alabiliyormuş.
Evet. Sen mavileri alıyorsun.
Tamam iki yüz elli oldu. Ben şu Buy Potion Maker aldım bak. Çınar bir şey aldım bak. İkinci direğe diktim ben.
Tamam.
Hadi bas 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 bas. Hadi hadi bas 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 bas. Kanka ikişer ikişer.
Kim şu vardı?
Oha mavileşti bura. Oo hızlandı bak bura. Oo ama ama Çınar yardıma gel.
Evet.
Bir bak.
Ne oldu?
Tuğlalar birikmiş buraya.
İttirelim hepsini, dur.
Dur nasıl ittireceğiz oğlum? İttirilmiyor.
İttir.
Bence ittirmeyelim. Bunlar bariyer olsun. Diğerleri çarp.
Aa, bunlar çok hızlandığı için buraya birikiyorlar.
Evet. Oha. Abi bence bunlar burada kalsın. Hani buradan mesela geliyor ya başka fırlamasın diye. En sonunda onları da göndeririz. Olur mu?
Aynen. Şey olsun burada bunlar böyle birikiyor burada.
Oraya bariyer yapsın. Ben şöyle yetmiş üç lira alayım. Şuraya beş yüz lira şey alacağım. Abi bayağı hızlandı yalnız. Uuu, bariyere bak.
Başka ne yapsam?
Abi bariyer işe yarıyor bak. Gördün mü?
Evet ya. İşe yarıyor bariyer. Ama hala toplanıyor.
Ay kanka şuna hızlı hızlı basalım.
Oho, Bartu yağıyor buraya. Tuğlalar yağıyor.
Biliyorum biliyorum ben basıyorum. Kanka ittirme ittirme, onlar bariyer olarak orada dursun da diğerlerinin dışarı çıkmasını engellesin.
Ben engelliyorum. Yok, bazen bariyerin içine karışıyor bazıları.
Uhu, beni de gönderin hadi. Kanka portala giriyorum. Portala girdim. <gasps> Kanka oyun bug'a girdi. Portala girdim. Oha dünyadan dışarı çıktım. Çınar gel gel portala dönelim gel.
Portala girince ne oluyor ki? Oo! Ah, ne oldu?
Gördün mü?
Ne?
Arkana bak.
Ha, buraya buraya gelince şey oldu.
Bir siyahlaşıyor ya girerken, bir siyahlaşıyor ya, mükemmel oluyor.
Buradan girilmiyor. Az zıplayınca girebiliyorsun.
Evet.
Buradan para alalım. Biraz para aldım.
Bariyer işe yarıyor ya. Birazcık şöyle yapayım.
Kanka bende yüz elli bir liram var. Şuraya beş yüz liraya şey alacağım. Broom Maker.
Ben biraz daha bakayım. Bu arada sana gelip paralar bana da geliyor.
Biraz. Aa kanka Gatehouse alalım ya. Gatehouse da alabiliriz. Ama ilk önce biraz şey alalım.
Paran yettiği, paranın yettiği en fazla şeyi al.
Aa kanka ikimiz aynı anda basarsak ne olur acaba?
Hızlı gider. Bas.
Oo, ultra uçuyor. Oha, bariyeri deliyorlar lan.
<laughs> Mükemmel oluyor.
Oo, bariyeri deliyorlar.
Bariyer bu arada çok işe yarıyor.
Abi keşke oyunun yapımcısı bunu düşünseymiş. Dışarı çıkmasaymış tuğlalar ya.
Evet. Şuraya mesela bir tane şey görünmez bariyer.
Tamam Çınar boş ver ya. Gene geri çıkanları atarız içine. Ya bas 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 bas.
Evet.
İkimiz basalım da ultra olsun. Ultra mega süper olsun.
Şangır şangır geliyorlar ya. Ben de yüz elli yüz elli iki birikmiş.
Bende yüz altmış üç liram var. Bende de herhalde yüz lira falan birikmiş. Ya seksen dokuz liraymış. Alalım. Hemen cashlerimizi alalım.
Yani
Oo. Kanka to- totalde beş yüz yetmiş üç liramız var.
benim üç yüz on oldu. Aynen benim de üç yüz on oldu. Şimdi bunu alayım mı? Şu iki yüz elliliğe.
Al al, oraya potion yapıyor.
Hı,
Aa abi bak şey yaptı. Yo engellemiyor bu. Oha! Bir şey çıktı, iksir çıkıyor.
Ne geliyor? Aa, iksir oluyor. İksirler ne kadar veriyor acaba?
Dur dur tamam, iksirler de bariyer yapsın buraya. Boş ver iksirleri.
Artık iksir oluyor.
Oo, tuğlalar de, tuğla devri bitti.
İksirler yeni girdi bu arada artık bunlara.
Bir dakika bir dakika. Atanlar tuğla olarak geliyor ama iksir olarak çıkıyor. İksirler kanka orada kalsın, bariyer yapsın. Sen boş ver buraya bak.
Aynen çok güzel oluyor şu an. Çok iyi oldu herkes ilk aldım.
Abi yalnız bariyer harbi deliniyor. Oha!
Bartu, Bartu.
Oha Çınar tuğla geldi, tuğla geldi. Abi geri gitti ya, iksir oldu.
O biraz, o bazen bug oluyor. Tuğla geliyor.
Dur dur yetmişti.
Bartu ben duvar, Bartu senin duvar alman lazım.
Niye oğlum almayalım, boş ver, kimse sataşmıyor ya. Ya kanka ultra.
Oğlum adam kale yapmış, kale kale. Biz de geliştirmemiz lazım.
Evet.
Ezik gözüküyoruz.
Tamam olsun kanka, oyuna yeni başladığımız için arkadaşlar herhalde bir yarım saat falan oynayacağız biz bunu. Al kanka. Havaya baksana.
Bartu üç yüz doksan bir.
Abi havada bir şey var bak. sıfır T L'lik. Sarı bir şey var.
O ikinci kat için.
Dur bakalım. Burada Ice Stuff diye bir şey var Çınar. Ha iki bin liraymış.
Ne?
iki yüz lira diye okudum da.
Hemen Gatehouse alalım mı ki? Gatehouse'u boş ver. dört yüz otuz bir lira mı oldu?
Biriktirip biriktirip ya bu
Kanka K O S ne? K O S?
ne?
Ölme mi? K O S.
Kanka
Ha, K O tamam anladım. Öldürme anlamında işte. K O.
Bol birden başlayarak şöyle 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 ilerleyeceğiz.
Oha kaç K O'muz varmış? Dur bir dakika. Kaç K O'm var?
Benim iki yüz kırk yedi, ben bir şeyler alacağım. Ama yeterse.
Oo. Kanka paramız yetmiyor. Ben beş yüz yapıp iksir yapıcısı alacağım. Double iksir yapıcısı alınıyormuş. Bas bas bas.
Sen tıkla oraya, tıkla tıkla.
Tıkla tıkla tıkla.
Neyse ben tıklarım, sen paraları al.
Aynen aynen hadi ben yirmi sekiz lira. Tamam kanka yeni bir tane potion maker yapıyorum. Hoppa, bir tane potion maker'ımızı yaptık Çınar bak. Oha mavi küp bırakıyor bu da. Pembe küp falan bırakıyor bu. Mükemmel.
Nasıl takır tukur geliyorlar değil mi?
Ee, ah Potion Maker'dan ben de geçtim, potion oldum.
<laughs>
Oha paramıza bir baksana.
Aa, bana, aa şuradan tıkla potion alır mıyız?
Paramıza bir bak. Paramıza bir bak. Kaç lira paramız olmuş. Aa ne yaptın?
Ne yaptım ben? Aa duvar koydum.
Aa ben almışım lan. Bir şey almışım ben yanlışlıkla.
Senin kaç paran var şu an? on üç paran kalmış.
on üç lira.
Bak ne yaptın?
Bir şey aldım herhalde. Baksana tuğla gibi bir şey aldım.
iki yüz yetmiş iki gitmiş. O beş yüz param oldu. Ben şu
Oha bunlar bayağı bir... Oo, demek ki potionlar pahalı veriyor. Aa kanka artık bariyer yaptı ya. Buradan dışarı çıkmayacak.
hmm.
Ha tamam böyle daha iyi.
Bartu buraya da hızlandı.
Hadi buy e, buy wall iki diyor. Kanka bayağı hızlı birikiyor artık cash'ler.
Kanka buraya bir tane daha şey yapmamız lazım. Bin para birik.
Sen ne yapıyorsun burada Water Polat? Water Polat git buradan. Water Polat öldürürüm seni. Arkadaşlar öldüreceğim bunu. Bizim alanımıza nasıl hırsız girer? Öldürdüm Çınar.
Evet.
on point aldım. Aa insan öldürünce point veriyor lan. Bakalım kaç liramız olmuş. Oo, Çınar senin iki yüz kırk dört liran olmuş. Alsana. beş yüz on üç liram oldu. Şimdi bin liraya Buy Broom Maker alacağım. Broom ne ya? Broom Maker ne?
Ben güvenlik için bekleyeceğim burada.
üç yüz on liran olmuş. Toplasana oğlum.
Yok biraz daha biriksin.
Ay keşke benimki, sen benimkileri alsan ben de seninkileri alabilsem. Tamam o zaman benimkiler de biriksin. O zaman biraz sohbet edelim. E nasılsınız arkadaşlar? İşte biz de video çekiyoruz. Aa kanka şey duvar alalım. Duvar alalım. Duvar. Bir tane duvar aldım ben. <gasps> Çınar!
Ne oldu?
Bak bak. Kale kale satın aldım.
Oha! Ne oldu buraya?
Oğlum paraları topla da sen de kale satın al.
Dur.
Oo, top mermileri falan var oğlum burada. Oha. Abi bunun da üstü var. Gel gel gel. Bunun da üstü var. Arkadaşlar şu chat'i kapatayım ya. Dikkatimi dağıtıyor. Oğlum bunun da üstü var. Mükemmel. Bir tane daha duvar alalım.
Ama diğerleri bunun beş katını yaptı prolar.
Abi yalnız çok güzel. Sen de yandaki duvarları satın al. Şu an benim üç yüz yetmiş beş liram var ya. Biraz biriksin param.
Ama Buy second floor diye bir on bine yeni kat alabiliyoruz.
Yeni... Kanka yukarı çıksana. Yukarıda top mermileri falan var.
Aynen, insanlara ateş edebiliyoruz onları.
Dur bir tane ateş edesim geldi.
Aa, oha, adam tuttu galiba.
Abi çok güzel.
Sen ondan ben bundan.
Obam. Obam. Kartopu atıyor oğlum bu. Aa, keşke bunun yönü de ayarlanabilseymiş ha. Gel gel Çınar, bunun da üstü var gel.
Ağlamayı biliyor musun?
Çınar bunun üstü var. Brother gel. Hello brother.
Bunun üstüne
Aa ben düştüm lan. Uuu. Kanka.
ne?
Aşağı in, aşağı in, en aşağı in. Gel gel bak. Atla. Oha mükemmel. <gasps> Sen şaka yapıyorsun oğlum. Biz bildiğin ka- kaleyi inşa ettik ya.
Vallahi.
Arkadaşlar.
Benim kaç param birikmiş?
Uuu, mükemmelsin sen.
dört yüz param birikmiş. Alayım dur.
Abi harbi mükemmelsin.
Kaç param oldu? bin param oldu.
Uf, kanka yeni duvar aldım. Yeni duvara bak. Kanka sen de yeni duvarı alsana şuradan.
Ne?
beş yüz liraya şuradan yeni.
Aa, ondan da yeni duvar alıyordun değil mi?
Aynen aynen yeni duvar al kanka.
Aldım. Ne oldu?
Geliyor. Nereye? Abi sen şaka yapıyorsun. İkinci kaleyi inşa etmiş. Dur aa onu gerçi ben inşa ettim. Dur. Şöyle şuraya geçelim. Buradan buraya geçelim.
Uf, mükemmel oluyor yalnız yavaş yavaş.
Oha! Abi ben oyunu yavaş yavaş sevmeye başladım. Oğlum bu nasıl oyun diyordum da ilk başta. Güzelmiş lan.
Evet.
Harbi iyiymiş.
Arkadaşlar bunun serisini yapalım mı? Yapalım mı? Yorumlara yazın. Ki yapmalı
Yapamayız çünkü bu Tycoon ya. Bu Tycoon olduğu için oyundan çıkınca bütün gelişme kayboluyor.
On, olmayabilir varsa.
Yok oğlum, Tycoon'ların hepsi böyle.
Continue playing'den girersen cidden.
Yok, Tycoon'ların hepsi böyle abi. Olmaz.
Neyse ben denerim.
Ya hayır hayır deneme, boş ver.
Bir tane
Kanka başka bir hesapla gireriz deneriz, olur mu?
Bartu sen de üç yüz lira bitmiş.
Evet bir alayım bakayım tabdan kaç liramız oluyor. altı yüz yetmiş dokuz lira. Yeni duvar alıyorum Çınar. Çınar yeni duvar alayım mı?
Senin duvarlar çok ucuz be, al.
beş yüz lira. Hoppa, aldım yeni duvara, ne oldu? Nereye inşa etti duvarı?
İnşa etmedi.
Aa şuraya inşa etmiş. Staff yazıyor ya.
Galiba bu benim Bartu.
Oo.
Galiba bu benimki. Benimki olabilir.
Olabilir. Olabilir. Şimdi iki yüz doksan beş lira mı oldu? Kanka bin lira biriktirdin mi ya sen? Gel gel.
Bartu.
Benle gelsene.
Bartu bin lira biriktir bir şey yapalım. Aa şunu, şunu alsana Bartu, bin lira. Bin lira.
Oğlum bu benim. E abi sen buradan para bas. Bas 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 parayı.
Tamam ben parayı basıyorum.
Bas bas bas. Darphane mübarek. Bas parayı bas parayı. Ben o sırada birilerini öldüreceğim. Sen biraz para bas, ben birilerini öldüreceğim.
Cani var.
Lan kafama kartopu atıyorlar. Top atıyorlar kafama. Ben onları asayla öldüreceğim. Oha kanka ufoları olmuş adamların artık.
Hmm.
Ah! Ay staff'la üzerime vuruyorlar. Dur lan.
üç yüz seksen. Tamam.
Kanka. Oha top mermilerine falan bak. Ben şuraya kaleyi sabote ediyorum. Kalenin içine nasıl girebilirim? Abi kapıları olduğu için giremiyorum. Şöyle biraz ateş edelim. Oo kapının içerisine de geçmiyor. Ateş direkt kesiliyor. Ben o zaman bir reset karakter çekeyim. Oraya gitmeye üşendim arkadaşlar. Siz benim gibi biliyorum.
Bartu sende dört yüz lira birikmiş.
Arkadaşlar ben oraya gitmeye üşendim. Siz benim gibi üşengeç olmayın. Ben üşendim. O yüzden ölülerek gittim. Ama kısa yolda diyebiliriz ya buna. Oha beş yüz yirmi lira birikmiş.
Aynen.
Bas bas bas. yedi yüz sekiz yüz lira biriksin de.
Bende kaç? Bende bir yüz lira birikirse sen...
bin altı yüz beş lira. Kanka e, iki bin lira birikti de Ice Staff al. Ice Staff şey böyle asa ama dondurucu asa. Ben şurayı bir satın alayım. Bu ne? Bu ne kanka?
Bilmiyorum.
<gasps> Sen şaka yapıyorsun. İkili ikili atıyor. Şuna bak.
Aynen buradan da geliyor.
Oo mükemmel. Paralarımız daha hızlı birikecek.
O Bartu buna da şey yapabiliyorsun. O buraya yaptığımızda. Bunlar da iksir olunca çifte çifte buradan, çifte çifte buradan.
Olmuyor, olmuyor. İksir olmuyor bak.
Oy, çok iyi olur.
Oo mükemmel. Abi paralarımız çok hızlı birikiyor lan. yüz yetmiş üç lira mı oldu?
Evet.
Oha çok azalmış. Ben buradan buy wall dört yapacağım. Sonra bir tane gatehouse alalım. Gatehouse ne anlamadım ama İngilizcesi neydi hatırlamıyorum ama Türkçesi, Türkçesi e, sanırım çitle alakalı bir şeydi Türkçesi.
Burada her şeyi de maviye yöneltmişler.
Aynen. Çitle alakalı bir şeydi.
Şunu şöyle aldım. Bu neymiş? Ne oldu?
Ice Staff'ı mı? Ice Staff'ı mı aldın?
Yok. beş yüz liraya bir şey aldım.
Hmm, göster bana bakayım. Oo kanka bende Ice Staff var. Şuna bak.
Ee,
Kanka sen de alsana, bunun üzerine gelince alabiliyorsun.
ne?
Bunun paran gitmiyor. Üzerine şunun
Aldım. Ama ölünce gidiyor muhtemelen. Dur bir daha çıkalım. Şöyle.
Oo kartopu atıyor, mükemmel. Ben birinci de ben benim favorim birinci ya.
Buz gibi kartopu attım.
Benim favorim birinci. Arkadaşlar abi harbi mükemmel oldu kale he.
Oo! Bir yerden çok fena şeyler geliyor.
Oha sen çok hızlı oldun lan.
Niye?
Sen speed mi bastın?
Hayır, speed yok ki bende.
Oo herhalde o asa sayesinde. Kanka ben öldüm. Evet ölünce asa gidiyormuş kanka.
Ama geri alabilirim.
Alınıyor aynen.
Adamların şeyine baksana. Of öldüm. Ay, neyse. Bir şey yapmaz.
Abi, keşke tim olanların kapısından geçince birbirlerini öldürmeyi.
Ben aşırı biriktireceğim parayı. Hiç harcamayacağım. Aşırı bir para biriktireceğim.
Abi ben aşırı para biriktirmenin manası yok.
Artık büyük ama.
Ben şuradan yedi yüz seksen dokuz liram olsun. Ben dördüncü duvara çekiyorum. Arkaya duvar çektim Çınar.
Oo.
Artık mükemmel.
Duvarları hep sen çekiyorsun galiba.
Aa Çınar Çınar gel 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 gel. Acil gel. Bütün paralarını al gel. Bütün paralarını al gel. Mükemmel bir şey buldum. Gel. Acil bütün paralarını al gel.
altı yüz
Al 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 al, al gel.
yani
Bak kanka burada Upgrade Conveyor Walls diye bir şey var. Buna basınca bu duvarlar daha da güçleniyor bak. Çok güçlü oldu. Çok güçlü oldu.
benim daha dört yüz falan var. Biraz daha biriktirip şunları falan da alayım.
Aynen aynen arkadaşlar odama ikide bir biri giriyor.
Vay Magic Dropper.
Vallahi kusura bakmayın.
Büyülü, büyülü atıcı gibi, büyülü atıcı bir şey var.
Aha kanka beş yüz kırk sekiz liram oldu. Ben bin liraya be, e, Gatehouse alacağım. Ama yok. Gatehouse mu alayım? Yoksa e, şey yapıcı mı?
Hı.
Para yapıcı mı? Şu darphane gibi olanlar.
Abi Gatehouse al ya. Gatehouse koruma sağlıyor.
Oğlum zaten kapıdan kimse geçemiyor. Bütün duvarları da döşedik.
Evet, ne oldu şimdi?
Kanka ben portala girdim. <gasps> Portalın sonuna gelmen lazım.
Magic,
Portalın sonunda bir yer var.
Magic Dropper diye bir şey almıştım ben.
Ha. Hmm, pek bir şey yokmuş ya. Yine aynı yere bağlanıyormuş.
Magic Dropper bir şey aldım.
<coughs>
O ne?
Arkadaşlar.
Çok yaşa.
<coughs> Özür dilerim, biraz hapşurdum. Burnuma toz gitti.
Çok.
Arkadaşlar toz vardı odamda. Eh, teşekkürler kanka, hep birlikte.
Kanka şeyin kaç paran var senin?
Benim şu an bakayım sekiz yüz altmış.
sekiz yüz altmış kanka bine.
Oo. Kanka Broom Maker alacağım. Para üretsin biraz.
Aa kanka oyun açını buldum. Bak.
Biliyorum kanka. Ama benimki benim karakter büyük olduğu için seninkinden geçemiyorum bak. Bak Çınar.
Ah be.
Aa geçilebiliyormuş. Ben milletin base'ini basarım oğlum.
Ama işte onlar da bizim bizim almadığımızdan var.
Kvartespot'u öldürdüm. Kvartespot. Geliyorum oğlum oraya, beni bekleyin.
Aa gel şunların base'ini basalım.
Dur dur şu kaleyi basacağım. Oo, onlar Gatehouse çektiği için geçemeyiz ki biz buradan.
Aynen gatehouse çekelim biz de ya. Bizim base'i basıyor.
Sınır yok.
Aa o bizim base basıyor. Geber lan.
Geber o benim abi. Aha öldürdüm, aferin. Hadi gel. Biz de mi Gatehouse çeksek?
Geber. Aynen çekelim bence.
Oğlum olsun ya, gerek yok.
Aa,
Zaten içeri girseler de öldürürüz.
aşağıda gö-
Zaten zorluk çıkarmıyorlar ki. Kanka benim. Hadi bakayım, bütün hepsini topladım.
İkimiz
Bir tane Broom Maker mı Gatehouse mı? Ben Broom Maker aldım. Hiç kusura bakma.
keşke gate.
Oo, bu ne?
Aa buraya ne yap?
Kanka burayı üçledi, üçledi. Üç tane gidiyor artık buradan. Mükemmel. Kanka senin beş yüz kırk liran birikmiş.
Benim acil iki bin beş yüz yapmam lazım.
Sen paralarını alsana, bir şeyler al.
Yok iki bin beş yüze biriktirdim.
Bas bas bas. Double double gitsin. Bas. Bas bas bas.
Mouse'un sesi geliyor mu?
Evet geliyor. Tı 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 diye. Oha kanka senin bin liran birikmiş. yedi yüz doksan dört lira. Gatehouse çekeceğim ben. Bas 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 bas. Arkadaşlar şöyle bir parayı da göre... Lan çatıda biri mi var? Yok.
Çatı var mı ki?
Aa, evet çatı var ya. Abi dur. Lan bak bak biri geliyor, biri geliyor. Lan sen kimsin? Bizim base'e geçiyorsun ha?
Kimsin oğlum sen? Ha?
Gel gel.
Kimsin?
Oğlum bizim öldürdüğümüz adam var ya, gel.
Ha? Kimsin oğlum sen?
Gel geber.
Kimsin? Kimsin sen?
Geber.
Kimsin?
Geber. Lan öldür şunu.
Lan zorluk çıkar.
Zorluk çıkarmayacaktın sen. Geber ha. Sen kimsin lan? Bir tane gatehouse çekiyorum kanka.
Gate house çekmesi var.
Kanka gatehouse çektim. Çektim bak. Artık kimse öyle kolay kolay giremez.
Ha.
Gatehouse'umuzu çektik.
Abi bir daha gelmeye deneyecek. Dur. Dur. Tepeye çıkıp vuracağım onu.
Gerizekalı.
Arkadaşlar yani kusura bakmayın ama küfür ettim ama yani gerizekalı e, küfür sayılmaz, argo sayılır. Biraz sinirimi bozdu. Çok sinirlenince de her insan aa geliyor geliyor bak gerizekalı geliyor.
Ama tekrar geliyor, tekrar geliyor.
Kerize bak kerize. Gel lan. Gel lan geç.
Yine
Geç. Ne oldu? Geçemiyorsun değil mi? Böyle öldürürler. Adam ol adam.
adam ol.
Abi sinirimi bozdu. Arkadaşlar biraz küfür ettim vallahi. Kusura bakmayın. Oha! Çınar senin ooo bin altı yüz liran birikmiş. Gel de al.
Yok, daha çok biriktirmişim. Hiç düşünmeyeceğim.
Oğlum boş ver ya. Al işte bir şey al. Kanka şey alsana. Ice Staff alsana. Ice Staff.
O ne?
Abi Ice bütün paralarını al.
Zaten seninkinden alıyorum oğlum.
Ice Staff al abi. Ice Staff al. Ice Staff çok güçlü. Hadi.
Hı, elimde var ya senin, seninkinden, seninkinden alıyorum.
Hayır hayır onu demiyorum ben. Şurada bak. Çınar arkana bak.
Hı.
Bak burada. Ice Staff al bir tane iki bin liraya. Şimdi aldı bakalım. Uuu, Karlar Kraliçesi. Hmm.
Oha!
Sen şaka yapıyorsun. Bu ne lan? Duvar örüyor.
Kırılıyor değil mi sonra?
Abi çok kötü bir şeymiş. Niye base'de kullandık lan biz bunu?
Aynen.
Abi keşke.
Biraz kötü oldu. Ama yok oluyor diye düşünüyorum.
İnşallah.
Yok yok.
Oğlum bu buz olduğu için erir ya. Dur buzları ateş et. Av. Eridi aynen.
Abi bize sen kimsin oğlum? Kafana duvar döşerim senin.
<laughs> Kafana duvar göçerim. Lan oğlum seninkinden geçtim diye öldüm bak.
Kimsin oğlum sen?
Oğlum adam gıcıklığına yapıyor ya.
Yok.
Adam gıcıklığına yapıyor bak. Gerçekten geleceğim de alacağım. Kafasına duvar örelim.
Ay, pis.
Sen öldün mü?
Evet.
Gördüm.
Ben tekrar alacağım Ice
Dur adamın kafasına e, duvar öreceğim. Vay burada kendi kanalının reklamını mı yapıyorum lan?
Ben de.
Yok bu farklı bir şey. Neyse arkadaşlar bakmayın. Telifli meliflidir. Ya oğlum sen kimsin ama ya? Yeter be. Aa laptopa, laptopa mıymış ismi de? Gel gel. Sen kimsin lan?
Yapar gidere gider. Kimsin oğlum sen?
Gel gel kaç kaç. Aynen öyle kaçarsın.
Kimsin oğlum sen kimsin? Ha?
Sen kimsin lan?
Öldürür mü seni? İster misin bunu?
Öldürelim. Öldü. Kim öldürdü?
Cik cik öldür.
Bana on point gelmedi. Sen mi öldürdün on point? Geldi mi?
Bana öldür.
Lan seninkinden geçtim bak gene.
Yok et. Yok et. Ederim. Beyzine duvar döşeyeceğim. Bekle. Bekle sen bekle. Gelişemezsin.
Uuu, bin üç yüz liram birikmiş. Hemen şuradan para basalım. Arkadaşlar iki bin lira.
Oğlum beyzine duvar döşüyorum.
Uf, double potion maker mı yapayım yoksa buy broom maker mı? Çınar.
Hı.
Acil gelmelisin. Çok çok acil gelmelisin.
Çok çok acil gelmelisin.
Tamam geliyorum. Öldürdüm kendimi.
Vallahi çok acil gelmelisin.
Geldim.
Oğlum bak şuna. Havada drone gibi bir şey var. Büyü atıyor. Kanka paralarımı topluyorum ben. yirmi. Para bas, para bas, para bas. Evet, paralarımızı bastık.
Benim kaç param birikmiş?
Şu
bin üç yüz.
al al.
Ben çok daha biriktireceğim. Ben çok daha biriktireceğim.
iki bin on liram oldu kanka. Double Potion Maker mı alayım yoksa Buy Broom Maker mı? Double Potion Maker olduğu için Double Potion Maker alayım. Bu double üretiyor, bu tek bir tane üretiyor. O yüzden Double Potion Maker alayım. Potion Maker diyor, şey atıyor.
Ben param biriksin de diğer olanlarla.
Kanka, kanka on bin lira biriktirmemiz lazım bizim ikinci kat almamız için.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu bitireyim ben. Ee, tekrardan videoya başlayacağız biz. Çünkü bölüm bölüm olsun bu. Ee, birkaç gün aralıklı atarım ben bu videoyu. O yüzden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.